Siyah bir köpeğim vardı. Adı depresyondu. Siyah köpek, ne zaman ortaya çıksa, hayat yavaşlar ve kendimi boş hissederdim. Sebepsiz ziyaretleri ile bana sürpriz yapardı. Siyah köpek, beni olduğumdan, hem daha yaşlı gösteriyor hem de daha yaşlı hissettiriyordu. Dünyadaki herkes gününü gün edip eğlenirken, ben dünyayı sadece siyah köpeğin gözlerinden görebiliyordum. Bana zevk veren aktiviteler, artık keyif vermiyordu. İştahımı bozmayı seviyordu. Hatırlama ve odaklanma yeteneğimi çiğnedi. Siyah köpekle, bir şey yapmak veya bir yere gitmek insanüstü bir kuvvet gerektiriyordu. Sosyal ortamlarda var olan güvenimi koklar, sonra da kovalardı. Benim en büyük korkum fark edilmekti. İnsanların beni eleştirmelerinden endişe duyuyordum. Siyah köpek, utancımdan dolayı her an bulunabileceğimden endişeliydim. Duygusal bir yalanla yaşamak yıpratıcıdır. Bundan dolayı bütün enerjimi onu saklamaya harcadım. Siyah köpek, bana olumsuz şeyler düşündürüp, kötü sözler söyletebiliyordu. O beni huysuz ve çekilmez biri yapmıştı. O sevdiklerime yakınlık ve sevgi hissetmemi engellerdi. Beni sürekli tekrarlayan kötü düşünceler içinde uyandırmak en sevdiği şeydi. Ayrıca ertesi gün, ne kadar yorgun olacağımı da hatırlatırdı. Hayatınızda, siyah bir köpeğin olması, sadece biraz üzgün veya moralsiz olmak değildi. Asıl en kötüsü, hiçbir şey hissetmemektir. Ben yaşlandıkça, siyah köpek daha da büyüdü. Her zaman etrafımda olmaya başladı. Onu hangi düşünce benden uzaklaştıracaksa, yapmaya hazırdım. Ama genellikle o kazanırdı. Kaybetmek kazanmaktan daha kolay gelirdi. Kötü alışkanlıklarla kendimi tedavi ediyor sanardım. Ancak bu hiç yardımcı olmadı. Sonunda kendimi herkesten ve her şeyden soyutladım. Siyah köpek, nihayet hayatımı rehin almayı başarmıştı. Yaşama sevincini kaybettiğinde, hayatın önemini sorgulamaya başlarsın. Neyse ki tam da bu anda uzman yardımına başvurdum. Bu benim iyileşme yolundaki ilk adımımdı ve hayatımda önemli bir dönüm noktası oldu. Kim olup olmadığının önemli olmadığını, siyah köpeğin ayrım yapmadan, milyonlarca insanı etkisi altına alabileceğini öğrendim. Herkese eşit mesafede bu siyah köpek. Ayrıca herkesi iyileştirebilecek sihirli bir hapın da var olmadığını öğrendim. İlaçlar çoğuna kimseye iyi gelirken, bazılarında değişik yöntemlere gereksinim duyabiliyorlardı. Bir de hislerini ve duygularını sana yakın olan kişilerle paylaşmanın önemli olduğunu öğrendim. En önemlisi, siyah köpekten korkmamayı öğrendim ve ona yeni bir iki numara öğrettim. Daha yorgun ve stresliysen siyah köpek daha da yüksek sesle havlıyor, bu yüzden zihninizi sakin tutmanız çok önemlidir. Klinik araştırmalar göstermektedir ki, düzenli egzersiz yapmak hafif depresyonlarda etkili olabilmektedir.
Yani, köpeği bırakın ve yürüyüşe veya koşuya çıkın. Bir duygu günlüğü tutun, düşüncelerinizi kağıda dökmek rahatlatıcıdır ve iyi bir seçimdir. Ayrıca minnettar olduğunuz şeyler listesini tutun. Hatırlanması gereken en önemli şey, durum ne kadar kötü olursa olsun, doğru adımlar atarsan, doğru insanlarla konuşursan, siyah köpek günleri bitecektir. Siyah köpeğe, minnettarım demek istemiyorum ama o inanılmaz bir öğretmen idi. O, beni hayatımı yeniden değerlendirmeye ve kolaylaştırmaya zorladı. Sorunlarımdan kaçmak yerine, onları kucaklamayı öğrendim. Siyah köpek, her zaman hayatımın bir parçası olabilir ama asla, o eski canavar olmayacak. Bilgi, sabır, disiplin ve mizah yoluyla en kötü siyah köpeğin bile iyileşebileceğini öğrendim. Eğer zorluk içindeyseniz, asla yardım istemekten korkmayın. Bunda utanılacak bir şey yoktur. Tek utanç yaşamı yitirmektir.